Hayat pahalı. Hayat pahalı Yunus Efendi.
Bağlı ya. Hayat bağlı. İnsan ucuz. Satsan bu canı, alan bulunmaz. Hu şeyhim.
İllahu. Nasılcasın velim?
Orası belli olmaz.
Öyle elbet. Gah şimşeklenirsin, gah gün açarsın. Müsaade var ise... Ne hele Yunus'um? Nereye vardın geldin?
Iramadım şeyhim. Civardaydım.
İyi bakalım. Hele gel gel, misafirlerimizle sohbetleşelim.
Hu şeyhim.
İllahu pirdaşım İlyas Atam.
Vakit uygun ise size bir armağan sunmak isteriz şeyhim.
Buyurasın İlyas Atam. Yunus'um, misafirimize hizmet ediveresin.
Kasım Efendi.
Var git işine Adem.
Atana rahmet Yunus Efendi.
Hele nedir bize armağanın pirdaşımız İlyas Atam?
Şeyhim, kabul buyurur iseniz, Piri Türkistan, Ulu Atamız Hoca Ahmet Yesevi'nin sağlığında söylediği bütün şiirlerinin derlenmiş, kitap edilmiş halidir. Divanı hikmettir.
Divanı aşktır bir adı da. Türkçenin dile geldiği her yerde dillerde atamızın hikmetleri. Sözü söze katıp çoğaltmış halklar. Onun olmayan da ona yakıştırılmış.
Elinizdeki kitap 250 hikmet içerir şeyhim. Cümlesi bizatihi pirimizden iştenlerce, dahi Şeyhimiz Mansur Ata, dahi hazır Şeyhimiz Abdülmelik Ata tarafından gerçeklenmiş, tasdik olunmuştur.
Bu gariplik pek zor imiş a dostlar. Kimse gelip garip halin soran var mı? Gece gündüz gurbet çekip aşk yolunda içi yanıp hasret ile dolan var mı? Var mı Yunus'um? Gurbet içre geçer imiş garip hali. Hiç kalmadı gönül içre lafı sözü. Her bir günde alır imiş 100.000 yolu. Akşam vakti garip halın soran var mı? Vardır elbet pirim. Vardır elbet. Bize getirdiğiniz armağanların armağanıdır pirdaşımız.
Ha Yunus'um, Türkçeyi irfana boyayan, aşka boyayan pirimizden, Türkçemizi Rabça yapan ulu atamızın, Pir Yesevi'nin nefesinden.
Cevherlerin özü olsa gerek şeyhim.
Biz ümmiyiz İlyas atam. Elif okumayız. Bizim elimizde değil, aklımızda durur atamızın hikmetleri. Eskiyinceye kadar dura bakalım. Ama bunu çoğaltmak icap eder. Türkistan'dan yanan bu çerağı Anadolu'da, Rumeli'de, Mağrip'te yakmak gerek. Her evde bir divanı hikmet olmalı. Her hane aşkhaneye dönmeli. Dervişler yazsınlar, çoğaltsınlar divanı aşkımızı. Dilden dile dolanmakta, dahi dolana ulu atamızın sözü. Al bakalım hele Yunus'um.